Elif Nisa neredesin? Aa, uykun mu geldi senin, yatıyorsun? Elif Nisa, uykun mu geldi? O elindeki ne? Bu ne? Sen niye bebek gibi konuşuyorsun? Bebek mi oldun? Nasıl bebek oldun sen? Sen büyüdün, kaç yaşına geldin? Büyümedi mi daha? <laughs> Ne yapalım şimdi biz sana, bebek ol o zaman. Abine söyleyeyim, seni ayağında sallasın. Sana süt ısıtsın. Ha? Abin nerede? Galiba şurada yatıyordu, evet. Yiğit. Kalk kalk kardeşim, bebek olmuş, kalk.
<gasps> Bebek.
Kalk.
Bu bebek nereden geldi?
Bebek olmuş, baksana elinde çıngırağı. Bebek yastığı var. Üstünde bebek gecelikleri var, pijamaları var.
Aa, bu Elif. Elif ne oldu?
Sen o zaman bunu uyut ayağında, tamam mı?
Tamam.
Sonra bir acıkırsa süt ısıtalım.
Tamam.
Hastayım ben. Çok da bağıramıyorum. Ben biraz dinleneyim, tamam mı?
Tamam.
Ben biraz dinleneyim bugün. Elif'le sen ilgilenirsin o zaman. Tamam mı anneciğim? Elif, ben biraz dinleneceğim, yatacağım, tamam mı? Abin seninle ilgilensin. Şuraya yatayım ben de o zaman birazcık.
Elif gel seni uyutayım. Oy. Lan sen ne kadar gibi girdin. Olmuyor. Ay benim. Gel hadi seni uy sırtım. Gel seni uyutayım. Oh. Hadi. Ya bu niye uyumuyor? Hadi. Dur böyle. Hadi yastığa yat. Yat yastığa hadi. Elif gel biz uyuyalım. Anne biraz dinlensin hadi. Gel ayağıma. Neyse hadi. Uyuyalım. Anne dinlensin biraz. Biraz daha sallayayım da uyusun. Oh, uyudu sonunda. Ben de biraz dinleneyim bari.
Biraz ben de uyuyayım.
Ay. Ay uyumuşum ben biraz ya. Ay çok iyi geldim. Aa. Elif Nisa uyumuş, Yiğit uyumuş. Yiğit Elif'i uyuttu herhalde. Ay. Elif uyuyor. Yiğit de burada uyumuş, kalmış. Onlar biraz uyusunlar da ben de işlerimi yapayım bari. Hazır uyumuşken. Kalkayım da ben de yemek yapayım. Ya olamaz ya.
Ne oluyor?
İyi sen de uyandın. Yemek yapacaktım tam Elif uyandı bak yine bebek gibi davranıyor. Ne yapacağız bu bebekle biz?
Bilmiyorum.
Acı karnı acıktı herhalde.
Galiba.
Karnı mı acıktı senin? Mama mı istiyorsun? Tamam. Abi sana süt ısıtsın getirsin tamam mı?
Tamam.